Yağmur, Yaprak.
Efendim.
Efendik.
Şimdi size sürprizim var.
Tamam.
Birisinde çok güzel bir hediye var. Şimdi soruyorum
Hangisinde acaba?
Hangisinde?
size. Pembe mi, mavi mi?
Mavi.
Pembe.
Emin misin Yaprak?
Eminim.
Bak üzülürsün sonra ama.
Mavi gönlüm sende.
Yok.
Mavi gönlüm sende mi? Son kararınız mı?
Son kararım.
Bak Yaprak, bence sen pembeyi seç.
Zaten pembeyi istiyorum.
Pardon, maviyi seç, özür dilerim.
Yok.
Hayır ya, mavi benim, saçmalama.
Pembe.
Bak pembenin renginin güzelliğine aldanma Yaprak.
Hayır, pembe.
Tamam, son kararım mı?
Son kararım.
Yağmur, senin son kararın mı kızım?
Benim de son kararım.
O zaman şöyle yapıyorum.
Şöyle alayım.
Hadi açın bakayım.
Oo, bayağı ağırmış. Bence bunda.
Hadi açın.
Bundadır ya.
Açın bakalım ne çıkacak.
Bundadır.
Oo.
Benimki patladı.
İyice bir bakın içine.
Nerede çıktı?
Aa!
Ya.
Ya ben sana demiştim.
Bak.